Teşkilatımızda, ilçe teşkilatımızda hiçbir sorunumuz yok. Ha, istifa eden arkadaşlar, o kendi kararlarıdır. Ben ona müdahale edemem ki. Benim ilçe başkanım, daha önceki ilçe başkanım da istifa etti. O onun kararıdır. Yani ne istifa diyorsun, edemezsin falan. Böyle bir şey insanların kararlarına biz e, etki etmek için e, gelmedik ki. Onun için biz mesele e, madem demokratik olarak bakmamız gerekiyor, demokrasi uygulayacağız. Biz burada e, istifa etmek isteyen varsa buyursun etsin. O kararı almıştır. Bizim onu dur, gitme, gel, kal deme durumumuz yok. E, yani burada e, istifa eden arkadaşlarla belediye başkan yardımcım da istifa etti mesela. Onunla ilgili de çok ses geldi. Onda da bizim herhangi bir şeyimiz yok. Kendi kararıdır. Kendi alacağı şeydir. E, ben kimsenin istifa etmesi için zorlama da yapmadım. E, durum da değerlendirmesi de yapmadım. Konuşarak hallediyorum. Bütün meselelerimi bakın e, en yukarıdaki arkadaşımla, ya başkan yardımcısı arkadaşımla da konuşarak hallederim. En alttaki e, bir mesai arkadaşımla. Bakın benim personelim yok. Şuradaki gördüğünüz arkadaşlarımızın tamamı mesai arkadaşımdır benim. Tanıtırken mesai arkadaşım olarak tanıtırım. Bu benim personelim. Gel buraya, şunu yap, bunu yap şeklinde yok. Bizim bu mesai arkadaşımızın üzerinde müdürü vardır. Müdürün üzerinde başkan yardımcısı vardır. Onlar o konuları hiyerarşik yapıya kadar. Biz devlet genelinden gelen insanlarız. Biz burada yapıyoruz. Bakın bizim işte hep bir yakıştırma var. Şu partiye geçecek, ne zaman istifa edecek falan. Bunlar doğru şeyler değil. Yakışıklı şeyler de değil. Özellikle söylüyorum, yakışıklı şeyler de, yakışıksız demiyorum. Yakışıklı şeyler de değil. Biz şanlı bayrağımızın en üst, en yükseklerde dalgalanması için mücadelemizi yapıyoruz. Devletimizin ve milletimizin hizmetindeyiz. Bu yetki de bana verilmişse, ki verildi, bu yetkiyi en güzel şekilde baş tacı yaparak yere düşürmeden kullanıyorum. Ee, burada e, farklı farklı durumlar, hezeyanlar, dedikodular, kahve muhabbetleri olabilir, olabilir. Biz bunlarla hareket etsek şu anda buraya toplanıp da buraya yapmaya moralimiz bile olmaz. Değil mi? Durumumuz bile olmaz. Ama biz günün on sekiz yirmi saatini sahada geçiriyoruz, çalışıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Başka bir şey var mı? Öyle, öyle bir teklif şu anda yok. Gelmedi. Teşekkür ederim. Sağ olun.